Anne bana dondurma verir misin? Buzlukta yeni almıştık ya.
Ne dondurma Esila'cığım? Bugünkü aldığımız dondurmayı mı diyorsun anneciğim?
Evet.
Tamam gel vereyim bakalım. Oh! Esil annesinden dondurma mı istedi? Yoksa ben mi yanlış duydum? Dur dur. Gideyim de şu buzdolabındaki dondurmayı Esila almadan ben alayım. Canım da çok dondurma istemişti ya. Gideyim de şu dondurmayı alayım bir güzel yiyeyim ya. Nerede şu dondurma, nerede acaba, nerede acaba? Buzdolabı dediğine göre bura olmalı. Alayım şu dondurmayı şuradan. Oo, en sevdiğim o da. Fıstıklı yeşil bir dondurma. Hemen gideyim ya. Hemen gideyim şu dondurmayı bir yiyeyim. Oh, en sevdiğimden. Açayım şu dondurmayı da bir güzel yiyeyim ya. Esila bunu zaten açmış ama yiyememiş. Şunu ben bir güzel yiyeyim. Ha, benim ağzım niye açılmıyor ya? Ben bu dondurmayı niye yalayamadım? Ağzım açılmıyor. Ağzım niye açılmıyor ya? Esila buna bir sihir mi yaptı acaba? Neyse şuraya biraz yatayım da. Uyanınca yerim bu dondurmayı ben. Gel anneciğim hadi vereyim dondurmanı Esila. Dondurman neliydi Esila? Kakaolu mu, vanilyalı mı, fıstıklı mıydı? Şu buzdolabındaydı değil mi?
Evet.
Bakayım. Nereye koymuştun anneciğim?
Anne ben buraya koymuştum tam, evet.
Buraya mı koymuştun tam? Aa, Esila nerede o zaman dondurma?
Bilmiyorum anne.
Esila yok burada ya.
Kesin biri aldı.
Esila kim alacak? Saçmalama senin dondurman anneciğim. Buzdolabındaki dondurmayı kim almış olabilir? Esila ya, babana bir sorsak mı?
Anne.
Baban nerede acaba?
Her zaman kim alıyor?
Kim alıyor Esila, kim alıyor?
Hello Neighbor almıyor mu?
Evet, her zaman Hello Neighbor alıyor. Çok haklısın Esila. Bunu ben nasıl düşünemedim ya? Şimdi o Hello Neighbor'ı bulacağız, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Gel bakalım. Hadi anneciğim babanı arayalım da babana soralım. Nerede acaba baba? Aa!
Aa.
Esila bu ne maskesi?
Batman.
Esila inanmıyorum, bu maskeyi kim koydu buraya? Gel gel. Gel anneciğim gel. Esila burada da var bir maske.
Aa.
Esila eve maskeliler gelmiş, gel.
Evet, maskeler gelmiş.
Gel anneciğim gel. Baban şu odada mı acaba?
Burada da bir maske var.
İnanmıyorum, burada da bir maske var. Esila ya. Senin dondurman nerede ya?
Bilmiyorum anne.
Maskelerden biri mi aldı acaba? Hello Neighbor yok ortada. Babanı da bulamadık.
Hello Neighbor.
Hello Neighbor nerede? Bir de şu odaya bakalım. Aa! Aa, sessiz ol Esila. Hello Neighbor senin dondurmanı almış ama yiyemeden uyumuş. Sessizce alalım elinden. Tut tut anneciğim. Tut. Yavaşça çek. Gel gel. Sen şuraya otur. Şurada sessizce ye dondurmanı, tamam mı? Otur oraya anneciğim. Hello Neighbor'dan uzaklaş, bir güzel ye dondurmanı, tamam mı? Elinde çek oradan. Hello Neighbor seni görmesin.
Kalkayım ya, başımdan asarmış. Ha? Benim dondurmam nerede ya? Ya bu dondurma nerede? Ya bu dondurmam nerede ya? Şu koltuğun altına neye bir bakayım ya. Koltuğun altına neye mi düştü acaba elimden? Yo, koltuğun altında yok. Burada da yok. Ya nerede bu dondurma? Kabuğunu buraya koymuştum. Kabuğu burada. Kabuk burada, dondurmanın kendisi yok. Kesin o Esila aldı benim dondurmamı. Esila'yı bir bulayım var ya, elinden dondurmamı alıp hemen yiyeceğim. Esila! Esila neredesin? Gel buraya. Esila buraya gel. Neredesin? Seni bulacağım Esila şimdi. Esila. Seni bulacağım, çok az kaldı Esila. Esila neredesin ya? Esila bana ses versene. Hadi gel seninle saklambaç oynayalım. Saklambaç deyip kandırayım da elinden dondurmayı bir çalayım hemen. Şuraya mı saklandı acaba bu afacan? Afacan Esila neredesin ya? Bir ses versene Esila. Esila. Hadi gel seninle saklambaç oynayalım. Yok, bu afacan gelmedi bu oyuna. Of be, karnım da çok acıktı ya. Bana hiç yemek vermiyor bunlar ya. Niye hiç yemek vermiyor bana? Karnım çok acıktı, ben ne yiyeceğim acaba ya? Ne yesem ne yesem bilmiyorum ki. Esila'nın içeride abur cuburları var mıdır acaba ya? Gitsem de biraz mutfağı kurcalasam, birazcık yiyecek bir şeyler bulsam çok iyi olacak ya. Baksana, karnım kupkuru kalmış ya. Karnım kupkuru kalmış. Bir gideyim de bakayım, yiyecek bir şeyler arayayım kendime.
Anneciğim biraz Nesquik yiyebilir miyim?
Tabii ki anneciğim. Hadi Nesquik'i getir de yapalım da yiyelim.
Tamam anne.
Esila benim de çok, çok karnım acıktı ya. Ben de mi yesem birazcık acaba?
Tamam anne.
Evet, şu kutuda anneciğim, getir onu. Gel bakalım. Şimdi güzel bir Nesquik yapalım seninle. Sütü de ver dolaptan. Şu kaseye koyalım. Sütü de ver. Şunu ben tutayım. Şurada süt. Sütümüzü de ver anneciğim. Hı. Şu sütü, şu Nesquik'ten birazcık koyalım. Şöyle. Tamam. Sütümüzü de açalım. Ver bakalım. Birazcık da süt koyuyoruz. Şöyle. Tamamdır.
Tamamdır.
Bunun ağzını kapatalım. Bir tane de kaşık al anneciğim. Kaşık al. Sonra Nesquik'i oturup yiyelim. Oo, bunlar burada Nesquik yapıyorlar ya. Benim de en sevdiğimden. Of, karnım da acıkmıştı. Şuradan sessizce gideyim de bir bakayım bakalım. Şuradan beni görmeden geçeyim ya. Beni şurada duymadan biraz da sessiz olmam lazım. Of Esila ne güzel Nesquik yiyor ya. Esila güzel olmuş mu Nesquik?
Anne bak çiçek şekli yaptım.
Aa, Hello Neighbor sen ne yaptın? Sandalyeyi de düşürdün ya. Sen nereden çıktın ya?
Evet.
Ya of, durun durun, sandalyeyi de düşürdüm zaten. Ya karnım acıktı Esila, bana da biraz verir misin Nesquik'ten ya?
Hayır.
Esila lütfen ne olursun ya.
Ya karnına bak ya.
Ya hayır. Ya aa, Esila ben karnını hiç görmemiştim. Ya yemekten karnı kocaman olmuş, hala acıktım diyor ya. Ya hayır hayır, sadece biraz şişkinlik var bende. Hatta o şişkinlik değil, o benim kaslarım kaslarım, baksana kaslarıma.
Hayır, hayır.
Bak kaslarıma. Ya ne kası ya, şuna bak.
Ne kası ya?
Yemekten kocaman olmuş Esila karnı.
Aynı hamile gibi.
<laughs> Esila gel. Çok yemek yediğinden karnı şişmiş. Daha hala acım diyor ya.
Evet. Hayır, o benim.
Ya Esila versene biraz. Vallahi karnım çok aç ya. Bana hiçbir şey vermiyorsunuz. Şuradaki elmalardan mı alsam acaba? Şu elmalardan mı alsam? Ya hayır Hello Neighbor, bırak şu meyveleri ya. Ne yapıyorsun? Bırak ya. Çatlayacak mısın yemekten? Şu karnına bir bakar mısın ya? Bırak şu meyvelerimizi, bırak. Bırak. Ya o zaman Esila Nesquik'ini ver ya. Nesquik daha güzel görünüyor ya. Lütfen Esila lütfen ya. Ya Hello Neighbor tamam. Tamam dur. Ben sana da yapacağım, tamam mı şimdi? Bekle. Sana da yapıyorum. Esila'nınkine dokunmuyorsun, tamam mı? Tamam tamam, yaşasın yaşasın. Hadi bana da yap, bana da yap. Al Hello Neighbor al. Ya bunun da sütü yok da neyse. Ben bunları şimdi böyle de yerim. Çok sağ olun ya. İnanmıyorum Hello Neighbor, bunların hepsini nasıl bitirdin hemen ya? Ya ben size demiştim çok acım diye de siz bana inanmamıştınız ya. Gördünüz mü ne kadar aç olduğumu şimdi, anladınız mı ne kadar aç olduğumu? Ya Esila bakar mısın anneciğim, sen hala bitiremedin. Ona ben senden sonra vermiştim ama hepsini yedi, şuna bak ya. Ya kalk Hello Neighbor buradan kalk ya.
Acaba bir yere mi döktü?
Hayır anneciğim, baksana hiçbir yere dökmemiş, hepsini yemiş ya. Bırak, daha hala elmayı alıyor. Ya ne olur şu elmayı da yeseydim, ben hala açım ya. Ya bırak, ne açı ya, şu karnına bakar mısın? Karnın kocaman olmuş, hala ne diyorsun ya? Git şuradan. Şimdi Esila'nınkini de almadan bunu kovalım Esila, seninkini de almadan. Sen ye anneciğim. Sen de kalk gidiyorsun Hello Neighbor. Hadi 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 git. Hayır o elmayı da ver. Git bakalım. Git. Şu karnına bak, çatlayacaksın. Sonra başımıza bela. Hayır hayır, getir elmayı. Hayır. Esila düştü. Esila bir şey oldu mu anneciğim? Esila kalkmış bile.
Olmadı anne.
<laughs> Esila götürüyor elmayı, bakar mısın ya?
Hayır.
Ya versene, ver ver ver. Küçük afacan bırak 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 tabağı bırak, ver elmayı ya.
Hayır. Hayır, kıracaksın birazdan tavuğu.
Ver elmayı.